Hayırdır kardeşim, ne tuhaf tuhaf bakıyorsun?
Ya dayı sen o rolde oynadın da böyle saçma sapan bir şeydi ya. Niye böyle öpüşmeli rollerde oynamıyorsun? Gözümüzü gönlümüzü açmıyorsun. Hayırdır dayı?
Ben sizin gönlünüze isteğinize göre mi oynayacağım?
Ne demek lan gönlünüze gözünüze göre? Oynayacaksın lan tabii ki.
Bu nasıl hitap ya? Düzgün konuş, karşında sanat var.
Senin karşında da halk var. Ben ne diyorsam onu yapacaksın. Bizim sayemizde buralara geldin. Artist.
Tamam lan, bundan sonra tacizle öpüşmeli her pislik rolde oynayacağım ben.
Lan sen nasıl sevişmeli, öpüşmeli sahnelerde oynarsın? Sen bizim ahlakımızı mı bozacaksın? Sen ağzını burnunu dağıtırım bak.
Ya yaralanamıyorum ben. Demek ki beyefendi diyor ki niye böyle oynadım, ben de böyle yaptım. Şimdi sen tersini söylüyorsun.
Yok yok, senin canın dayak istiyor. Seni bir güzel çırpayım da aklın başına gelsin. Lan dövmek de zor işmiş be, yoruldum. Ben gidiyorum.
Beyefendi neden ağlıyorsun? Hayırdır inşallah.
Ne mi oldu? Biri başka söylüyor, biri başka söylüyor.
Lan şimdi sen beni ağlatmak mı istiyorsun? Sen sanatçı değil misin? Beni güldüreceksin. Şimdi ben seni ne yapayım lan? Seni bir çırpayım da aklın başına gelsin. Bela ya.
Ulan sizin yüzünüzden sanatı bırakıyorum ya. Lanet olsun böyle ya.